Tır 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 tır.
Dırıt şimdi. Kurşunu.
Ya siz de anlamazsınız. Kız bot taklidi yapar ki dikkat çeksin.
Evet. Evet, hem kurşunu temkinli harcarım. Ne bol taraftan kurşun harcayayım.
Evet. Evet.
Götüreceksin onu ama.
Sonra da <laughs> kurşunum bitti diye bağırırsın.
Ha.
Aha, araba var burada. Oy.
Şimdi nereye koşturur ama ya?
Bir yerini bulduk bosta uğraşta.
<laughs>
Burada düşman var.
Çıkalım belki yukarıdan görürüz. Aha.
Düşman görüldü.
Bu hangarlarda biri var daha.
Düşman görüldü.
Nerede? Ha.
Uzaktan. Aha gelir. Cugafil. Hakkı rahmetine kavuştu. Au.
Pardon be, dürbün bulamadık be hiç.
Altıcık olur mu ya altıcık?
E olur bosta. Karca'da kalın.
Ya bizde de kalır işte.
Takılı şey ne yapayım bosta?
<laughs>
Dakika diye verelim diye demedik.
E biz alalım diye sorarık.
Olmaz ki şimdi. Yapılmaz ki bu kadar.
Hop! Vay etmeye vay düşürttü beni.
Yok da.
Be gelin gelin, adamlar var.
Hadi bak.
Adamlar. Lar.
Ha, gördüm adamı.
Vurun kendi.
Neredediler? Yer atın. Aa gördüm.
Aha burada alt altta.
Gördüm.
Vallahi ölüyorum ha.
Ne kolsuz attım da.
Tokadın ba öldüm. Tokadın. Tokadın.
Nasıl gelelim oraya?
Öldüm.
Gelemedik. Sağdan açılır biri. Hangarlara taraf gitti.
Biri de şeyin oradadır ha.
Düşman görüldü.
Ayten orada adam var ha.
Fener'in. Aha.
Hani
Bu oyun bittiğinde eğer bir yapayım abi, şunları halledip geliyorum.
Tamam.
Sağa geçtiler. Aha.
birileri var.
Düşürttüm birini.
Yedi bizi adam ya.
Biri var benim etrafımda. Gel bakayım.
Ben aşağıdayım.
Gel biri.
Ben de yukarıda.
Biri var.
Aha, onu bitireyim.
Biri var.
Kurtaracak mı acaba onu?
Kurtardı mı acaba?
Yazmadı mı daha?
Neredeydi? Yazmadı bana.
Ayda. Aha. Aha kimdir bu?
Aa bu piç vurdu beni.
Hadi.
Aa bu beyaz, beyaz game piç.
Ama daha bir kişi var ha.
Ben arabayla kaçalım gelin. Gelin arabaya.
O bir yaraladığım ne oldu benim? Öldü galiba.
Buradaydı, öldürdüm önünü.
Hadi kaçalım alana.
Hadi.
Hadi arabayla.
Duralım.
Ya bir toparlanalım canımızı. Niye basmaz?
İnşallah Ayten AVM'yi.
Nereye düştü ki?
Düşman görüldü.
Aga.
Uzaktır ha.
Silahı alırsam sizindir ha.
Atla hemen ha geldiğimizde.
<laughs> Adama geçen gün dibimde tavayla vurmaya çalışırdım. İki tüfek sırtımda.
<laughs>
Adam beni öldürür kan, evet.
<laughs>
Duralım burada.
Olur.
Ne silahlarınız var?
Bende kar var.
Sayın bakayım. O karcığı ver de al M24'cüğü arzu
Tamam.
Tepeci alalım.
edersen. Al.
Attım.
Bıraktım.
Hop.
Eyvallah.
Silah sesi.
Okay.
Oh, aşağıdan silah sesi var.
Geliyorum.
Sağ tarafta. Soldan da geldi.
De orada drop var.
Duydum.
Duyarsınız.
Evet.
Ya
Soldan da geldi ama.
ben duymam ama benim kulaklık bir boka yaramaz.
Aha.
Düşman görüldü.
Aşağıda.
Siz görürsünüz ya. Ben niye görmem ya?
Hadi. Hadi.
Ne bileyim.
Aha. He. Tabii 2x bunu görmem ben.
Son giden değil ama.
Ha. Onların attıkları da vardı ha solda. Oraya koşarak geliyor.
Aha.
Nerede? Ha bak
Benim
Bunun
sis var orada.
ya.
arkasında.
Düşman görüldü.
O gayanın orada da vardı ha.
Evet bir dakika çaldım. Oo! Gördüm tam vururken beni.
Dur.
Aman koptu benim bir oyun.
Hayda.
Hayda, tam zamanıydı ha.
En azından kayanın arkasındasın, en azından alandasın.
Olamaz. Kesin öleceğim.
Evet. Neredeydi be bro?
Şaka gibi.
Ha? Aha şey dedi.
Neredeydi?
İleride kayalıkların solundan bakar.
Aynen öyle ya. Nedir 380?
Dikkat orada vurur ha.
Ona bir bastı. Onu bir bastı. Hadi onlar savaşırken gitmemiz lazım aslında.
Bak.
Oh.
Hadi bakayım.
Vurdu.
E biz de suç aynı yere çıkarık.
Ha, geldim buraya ben. Alan verdi zaten bro.
Evet evet.
Ben herhalde öldüm.
Soldan yakala.
Yes.
Canım buldum mu?
Indi.
Öldüm.
Yo yo. Sen tamamsın. Adam düştü. Gidebilirsek o tepeciye, kayalıklara.
Bir de bu taraftan atan vardı sanki be Ahmet.
Açıl.
Ya.
Canım. Bana kaldı.
Aa gel, evlere geldi bir tanesi buraya.
Düşman görüldü.
Endi bir tanesi daha.
Aa, evde bir taneden fazla var ha.
Aldım. İki kişi var en az evlerde.
Evet evet evet.
Ayten gösterme bu tarafa. Tepede de var sanki.
Aha.
Vay pingini vay.
Vurdum bir daha.
Tepededir.
Biri ya bu tepenin arkasından geçti.
Düşman görüldü.
Az önce vurduğum. İki kişi de burada gördüm.
Düşman görüldü.
Alan verdi.
Gidelim. Evet hadi.
Gel gel bu tepeciyi alırsak tamam.
Benim pili bitti. Ne yapsın?
Şarj olamıyor.
Ortaya geldik.
Ha? Buradan geçmezsek kendilerini. 3 kişi kaldı ha. Onlardı.
Daha yukarıyı mı alsak?
Saklanacak yer var mı?
Çok ortadayım ben.
Neredesin Ayten? Tamam orada.
Aha, kayanın arkasında siniriyim.
Aa ses.
Burada da.
Bayılttın. Hadi 3 kişi var.
Şey TikTok'ta dersin.
Vallahi yakın olsak yollardım. Sanmadım.
Buradadır biri. Daha.
Duyarım.
Belki de ikisi.
2 kişi.
Birini kaldırdı düşürttüğümü.
Gelecekler.
Yanıyorlar. Solda, sola kaçtı.
Ben alanın içinde kaldım.
Duyarım. Buradadırlar. Önümdedirler.
Evet önüne geldi. İki kişi son iki.
Zıplayarak bakar.
Birini öldürdüm.
Son kişi.
Bir tek önündeki kaldı ha.
Önümdedir o da. Saldıralım.
Yatmış olabilir.
Evet. Duyarım sesini.
Aa, biraz sağdan gelir. Bize gelmek zorundadır. Alan bizim arkamızdadır.
Evet.
Ha.
That's it.
Bye.
Ben sana Ahmet bunu çek demiştim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Demiştim.
Güzel.